Savunuculuk ışığında bu podcast'ı dinlemek için burada olan herkese selamlar. Ben Türk Tıp Öğrencileri Birliği yirmi üç yirmi dört dönemi Ulusal Cinsel Sağlık ve Üreme Sağlığı Direktörü Ezgi. Eğer ki siz de konuşamadığımız her şeyi konuşmak için buradaysanız sözü takımıma devrediyorum.
Selamlar herkese. Ben yirmi üç yirmi dört dönemi Ulusal Cinsel Sağlık ve Üreme Sağlığı takım üyesi Alperen. Bu podcast ile görünürlüğümüzü ve ulaşılabilirliğimizi artırmanın yanında hiçbirimizin yalnız olmadığını ve birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu hatırlatmayı hedefliyoruz.
Selam. Ben Cinsel Sağlık ve Üreme Sağlığı Ulusal Takımı'ndan Çağrı. Sen, ben, biz, hepimiz eşit oluncaya kadar sevgiyle, inançla, umutla, yorulmadan aydınlık yarınlar için buradayız ve tüm engelleri inat burada olacağız.
Şimdi biz çok fazla bu seks pozitivizmin hareketinden konuştuk, tarihçesinden başladık, içeriğinden konuştuk ve geçmiş tarihlere kıyasla aslında giderek çok daha başında bile olsak seks pozitif toplumlar olmaya, genel olarak sadece ülkemiz bazında zaten konuşmuyorum, e, ilerlediğimizi aslında görüyoruz ama bunları savunan, bu cinsel devrimi gerçekleştirmeye çalışan insanlar olduğu kadar buna yönelik aslında eleştiriler de var.
<laughs>
Peki bu eleştiriler hakkında ne söylemek istersin?
Podcast'ın benim için en heyecanlı yerine geldi.
Var. Senin düşüncelerin bu konularda neler? <laughs> Çok güzel.
<laughs> Şöyle, aslında ben bu konunun çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bununla ilgili de yine e, seninle de paylaşmıştım, bir YouTube videosu var.
Hı.
İşte e, yabancı bir YouTuber'ın çektiği Why Am I Not e, Sex Positive diye.
Evet.
Onu da açıklamaya ekleriz yine linkini, izlemek isteyenler ekleyebilirler.
Evet, tamam. Evet.
Çok güzel açıklamıştı bence. Biraz oradan aldığım şeylerle aslında kendi düşüncelerimi harmanlayarak ben e, seks pozitivizme yöneltilen eleştirileri ve kendi eleştirilerimi sunmak istiyorum. Birazcık burayı açabiliriz belki. Çünkü e, çok böyle şey gibi bir anlayış gelişti bence son yıllarda. Hani seks pozitivizm mükemmel bir şey. Seks pozitif olalım. Hepimiz seks pozitif olalım. Hadi seks pozitif olalım falan gibi böyle bir furya haline geldi bu. Bir akım haline geldi artık. Yani popülerleşti. Ana akım medyada bile kendine bir yer buldu.
Hı hı.
Hani özellikle konu savunuculuk olduğu zaman bence ana akım medyada kendine yer bulabilen şeylere böyle bir soru işaretiyle bakmak mantıklı olabilir. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Seks pozitivizmin kabul ettiği şöyle bir kabulü var, ön kabulü var daha doğrusu. Onay kavramını çok basit görüyor seks pozitivizm. Ama şöyle bir sorun var ki onay kavramı dediğimiz şey aslında çok komplike olabilecek bir kavram. Ve özellikle bizim gibi onay kavramının çok istismar edilmeye açık olduğu toplumlarda ya da dünya genelinde de aslında bu böyle. Yani e, şöyle açıklayabilirim bunu. İşte örneğin yapmak istemediğiniz bir şey var. Mesela işte arkadaşınızla kahve içmeye çağırıyor arkadaşınız sizi ama siz gitmek istemiyorsunuz aslında. Ama biz çok rahatça şey yapamayız değil mi? Yani hala bunu biraz aşan bir jenerasyon olmamıza rağmen hala istemiyorsak şey diyemiyoruz rahatça. Yok ben istemiyorum, gelme-, gelmeyeceğim falan diyemiyoruz yani.
Evet.
Diyoruz ki ha, tamam olur gelirim. Hani istemeye istemeye de olsa gidiyoruz. Çünkü hayır demek işte ayıp falan filan gibi. Ee, tabii ki bunu bizim, bizim jenerasyonumuz biraz daha az yapıyor ama hala yapıyoruz. Hani daha basit bir kahve teklifine bile hayır diyemediğimiz bir noktada e, her seks pratiğine insanların çok rahat bir şekilde hayır diyebileceklerinin düşünülmesi bence biraz gerçeklikten kopuk bir kavram. İkinci önemli nokta şu, e, insanların onayları sadece kendilerine bağlı değil günümüz toplumunda. İnsanların onaylarını sınırlandıran pek çok faktör söz konusu. E, bunların en önemlileri patriarka, yani ataerki ve kapitalizm aslında.
Evet.
Çünkü hepimiz aslında yani kapitalizm en önemlilerinden bir tanesi.
Evet.
Çünkü hani şu an dinleyiciler kendilerine şunu sorabilirler belki. Gerçekten hiçbir ekonomik kaygım olmasaydı, işte para kazanmak konusunda hiçbir kaygım olmasaydı, işte şu an okuduğum okulu okur muydum? Tıp fakültesinde okur muydum? Doktor olmak ister miydim? Ee, şunu yapar mıydım? Bu, burada yaşamaya katlanır mıydım? Şu işte sevmediğim şeyi yapmaya devam eder miydim? Muhtemelen hayır. Yani para, kapitalizmin, kapitalizmin getirdiği sonuçlar e, hayatımızda onay kavramını çok fazla şekillendiren şeyler. Ve onay kavramını böyle kapitalizmden ya da işte patriarkadan, ataerkiden çok farklı düşünmek çok makul değil. Şimdi burada şuna, şuna birazcık dikkat çekmek istiyorum ben. Az önce hani tanımını yaparken seks pozitifliğin e, onaya dayalı her cinsel pratiğin sağlıklı ve okey olduğu ile ilgili bir tanım yaptık. Şimdi buradaki onay kavramını bence birazcık açmamız gerekiyor. Çünkü e, dediğim gibi onay kavramı çok daha komplike ve çok farklı şeylerden etkilenen bir kavram. E, mesela seks pozitivizmin e, dallarından bir tanesi de işte kinkleri e, ya da işte fetişleri e, olumlamak ve bunların işte sağlıklı olduğunu, okey olduğunu vurgulamak. E, evet, onaya dair fetişler veya kinkler kişilerin fiziksel bütünlüklerine zarar verici olsa bile onaya dayalı oldukları için burada bir işte e, Bir keyword olabilir. Hani böyle bir anahtar kelime olabilir mesela veya başka bir şey olabilir. E, bir davranış, bir hareket olabilir. Hani bir B D S M pratiğinde bile kişi istediği anda o keyword'ü söyleyerek o pratiği durdurabiliyor mesela.
Evet.
Ama mesela bazı kinkler, bazı fetişler var ki mesela benim, e, okey olmadığını düşündüğüm bir fetiş var, bir kink var. E, tetikleyici uyarısı verelim burada. Cinsel, e, istismar ya da, e, cinsel şiddet uyarısı verelim. E, dinlemek istemeyenler ya da dinlemenin onları rahatsız edeceğini düşünenler, e, burada, e, ara verebilirler podcast dinlemeye.
Hı hı.
E, tecavüz kinki dediğimiz bir şey var. Şimdi ben bana bu, e, çok okey bir kink gibi gelmiyor mesela. Hiçbir zaman gelmedi. Çünkü, e, şimdi tecavüz dediğimiz şey aslında onaysızlık. Yani siz şunu söylediğiniz zaman işte bu bir kink ve, e, burada bir onay kavramı var. E, işte kişi bunu istediği zaman durdurabiliyor olduğunda bu tecavüz kinki olmuyor. Çünkü, e, tecavüz dediğimiz şey onaysızlığa dayanan bir şey. Ve burada bu kişi, bu kink kişileri çok rahat bir şekilde cinsel istismara ve cinsel şiddete açık hale getirebilecek bir kink ve ben bu yüzden tecavüz kinkinin okey bir şey olduğunu düşünmüyorum mesela. Ee, yani tabii ki böyle kinkler olan insanları yasaklayamayız, böyle bir şey yok ama bunun olumlamasının yapıldığı alanlar var seks pozitif olmak için ve bunun olumlamasının yapılmaması gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Yani o yüzden seks pozitif olmak mesela sırf seks pozitif olacağız diye bir anda kendimizi insanları, e, cinsel şiddete daha açık hale getirirken bulabiliriz. O yüzden böyle bunların sınırlarını da iyi çizmek gerekiyor bence. Bu konuyla ilgili senin bir katkın veya düşüncen var mı?
Şey aslında kapitalizm konusunda hak verecektim özellikle. Çünkü şu an sahip olduğumuz tüketim kültürü bir noktada her ne kadar gün geçtikçe seks pozitif toplum olma yolunda ilerliyormuşuz gibi görünse de bir noktada tüketim zincirinin bir ağı oluyor. Ve bu da aslında bence eleştirmeye değer bir konu. Çünkü gerçekten seks pozitiflik kavramını tanım olarak karşılıyor mu? Bu noktada bu soru işareti karşımıza çıkıyor.
Hı.
Çünkü insanlar hani bu o kadar geniş bir konu ki şeye kadar gidiyor, body shaming, beden olumlamaya, insanların kendi öz, özgüvensizlikleri, bedeni hakkında hani bir şeyleri tüketimin bir parçası olduğu için gerçekten ne kadar seks pozitifliğe doğru gidebiliyoruz bilmiyorum.
Evet.
Bu da biraz aslında üzücü bir konu.
Kesinlikle çok önemli bir yere parmak bastım bence de.
Bunu eklemek
Durum var. Az önce bahsettiğim gibi işte insanların seçimlerini sınırlandıran, e,
istedim.
Ataerki ya da kapitalizm gibi faktörleri görmezden gelmesi e, seks pozitif hareketin.
Evet. Evet.
Ama e, bununla ilgili ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela seks işçiliği. Şimdi seks işçiliği, seks işçilerinin haklarını savunmamız gerektiğini, seks işçilerinin e, yaşam koşullarının iyileştirilmesi için işte bir e, sendikalarının olması, işte bu işin hem toplum sağlığı hem seks işçilerinin sağlığı için daha kontrollü bir şekilde yürütülmesi için çeşitli önlemler alınması gerektiğinden ya da çeşitli işte yönlendirmeler yapılması gerektiğinden ve seks işçilerinin haklarının önemsenmesi, seks işçiliğinin bir seks, yani bir işçilik olarak kabul edilmesi gerektiğinden bahsediyoruz ve okeyiz.
Hı hı.
Ama seks işçiliğini de böyle hunharca <laughs> olumlamanın doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birincisi seks işçiliği kesinlikle ataerkiyle ilişkili bir şey. Çünkü seks işçilerinin yüzde doksan sekizi falan cis ve trans kadınlardan oluşuyor. Yani bir e, topluluğun, bir işi yapan grubun yüzde doksan sekizini kadınlar oluştururken siz tutup e, şey diyemezsiniz. Yani bunun ataerkiyle alakası yok diyemezsiniz. Yani çıkıp burada ama erkek seks işçileri de var demek çok gerçekçi bir yaklaşım olmuyor bence. İkincisi, bu insanların gerçekten ne kadarı seks işçiliğini kendileri seçiyorlar? Yani seks işçiliğini kendileri yapmak isteyen insanların, gerçekten bunu bir seçim olarak seçen insanların özgür bir e, iradeyle e, yaptıkları şey çok okey ve desteklenmesi gereken bir şey. Ama ya peki buna mecbur bırakılmış insan? Yani biz seks pozitif olacağız diye sürekli bunu olumlaya olumlaya ya buna mecbur bırakılmış insanların içerisinde bulunduğu durumu bir çıkmaza sürüklüyorsak bu çok tehlikeli bir şey haline gelebilir yani. O yüzden aslında seks işçilere yaklaşırken seks işçilerinin perspektifinden onların haklarını koruyacak şekilde ama en öncelikle onların neden seks işçiliğini tercih ettiklerine, neden seks work yapmak istediklerine ve bunu gerçekten kendisi istekleriyle mi yoksa mecbur kalarak mı yaptıklarını iyi e, özümsememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde az önceki gibi hani seks pozitif olacağız diye kendimizi olumsuz bir şeyin içerisinde bunu gerçekleştirirken, buna katkıda bulunurken yakalayabiliriz ve bu çok tehlikeli bir durum bence. Bir diğeri şu aslında, şimdi cinsel seks pozitivizmin şöyle bir tarafı da oldu son yıllarda artık. Böyle sürekli ah seks ne kadar harika bir şey, işte artık herkes seks pozitif, git ve seks yap falan gibi böyle bir duruma evrildi seks pozitivizm ve e, sanki böyle herkesin cinsellikle ilgili deneyimleri çok süpermiş gibi ya da e, cinsellik çok herkes için süper bir deneyim olmak zorundaymış gibi bir algı oluşturdu. Bunun iki tehlikesi var. Birincisi, cinsellikle ilgili negatif deneyimleri olan insanları, ki bunlar kim olabilir? İşte cinsel şiddete maruz bırakılmış insanlar olabilir. Bu toplumun çok ciddi bir kesimi ki bu insanlar. Ya da cinsellikle ilgili kaygıları, korkuları olan insanlar olabilir.
vajinismus hastaları gibi. Birincisi bu insanların kendilerini kötü hissetmesine yol açıyor. Aynı zamanda da cinsellikle ilgili gerçekçi olmayan beklentiler oluşturuyor. Çünkü cinsellik o kadar böyle wow bir şey haline geliyor ki insanlar zannediyorlar ki işte ben e, multiple orgazm yaşayacağım seks yaptığım zaman, işte çok işte uzun süreli bir seks deneyimim olacak, cart curt vesaire pek çok şey olabilir ama pek çok, pek çok cinsel deneyim aslında bu beklentilerle uyuşmuyor ve bu da aslında kişilerin cinsel hayatlarından bir tatminsizlik duymalarına yol açıyor ve çok tehlikeli bir noktaya ilerletebiliyor insanları. Bir diğer konuda birazcık seks pozitif olmak zaman zaman hiperseksüel olmaya evriliyormuş gibi hissediyorum. Ve bu az önce bahsettiğim cinsellikle ilgili negatif deneyimleri olan ya da işte, e, gerçekçi olmayan beklentileri olan ya da, e, aseksüel spektrumunda olan, yani cinselliği, cinsel çekimi deneyimlemeyen insanlar için çok tetikleyici olabilecek bir şey. Hatta bu insanları bir noktada yok saymaya bile ilerleyebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu insanlara işte hiperseksüel olmayan, seks pozitif olmayan demiyorum. Yani cinsellikle bu kadar okey bir ilişkisi olmayan ya da çok aktif bir cinsel hayatı olmayan insanlara sanki kendilerinde bir sorun varmış gibi hissettirilmesi, bunun bir böyle standartizasyon, bir kalıp haline getirilmesi bence çok ciddi bir problem oluşturuyor ve, e, insanların seks olan ilişkilerini iyileştirmiyor, kötüleştiriyor. Kısaca bu şekilde eleştirilerimizi özetleyebiliriz. Yani bence podcast'ın en önemli kısmı burası. Çünkü buranın dikkat çekilmeyen bir nokta olduğunu düşünüyorum seks pozitivizmle ilgili içeriklerde. Daha ileri okumalar yapmak isterseniz de Sex Critical Feminism diye, e, bir feminizm ekolü var. Tabii ki çok böyle her fikirlerinin çok okey olduğunu düşünmesem de genel olarak burada konuştuğumuz şeylere daha patriarkal eleştiri yapan bir perspektiften bakabileceğiniz bir, e, feminizm, e, ekolü. Onlarla ilgili de okumalar yapabilirsiniz. Bahsettiğim videoyu da videonun açıklama kısmına ekleriz zaten. Oradan da kısaca izleyebilirsiniz. Sonuca bağlamamız gerekirse seks pozitifliğin çok okey bir şey olduğunu, çok önemli kazanımları olduğunu ve, e, desteklenmesi gerektiği, ancak bununla beraber bazı noktalarda bazı oluşturabileceği potansiyel problemlerin de görülmesi ve, e, bunların yaratabileceği tehlikelerin de farkında olunması gerektiğini düşünüyorum şeklinde özetleyebilirim yani.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Cidden çok benim için de çok verimli bir podcast oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilerin için, söylediklerin için, katılımın için çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğin başka bir şey yoksa?
Tekrar teşekkür ediyorum. Beni çağırdığınız için çok mutlu oldum ve, e, umarım çok güzel bir podcast serisi haline gelir. Zaten sadece burada konuştuğumuz konulardan bile bir on bölüm falan çıkar mı?
<laughs> Gerçekten o kadar fazla konu başlığına değindik ki.
Ee, <laughs> Umarım çok, e, çok güzel bir dinleyici kitlesi olacağını çok eminim zaten. Umarım çok, e, fazla insana ulaşırsınız ve çok verimli işlere yol açar podcast. Tekrar teşekkür ediyorum.
Umarım ben de tekrar teşekkür ederim. Yavaştan artık podcast'imizi bitiriyorum arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere deyip bitirebilirim.
Hoşça kalın.